Selamünaleyküm Mehmet abim.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş buldum abi. Abi ne yapıyorsun, iyi misin?
Teşekkür ederim kardeşim. Sen nasılsın?
Ne olsun abi vallahi aynı. Okullar işte, stres, sınav. Ne yapalım, atlatıyoruz.
Sınav haftası değil mi?
Aynen abi aynen, sınav haftası.
Allah kolaylık versin kardeşim benim.
Amin abi inşallah cümlemize. Abi bu arada bakıyorum TikTok'tan dört yüz bin falan olmuşsun sen.
Olmadım da olacağım.
Olmadın ama olacaksın yani.
Olacağım kardeşim benim.
Abi dört yüz bine yaklaştım. Böyle yap bir şeyler be bize. Zaten sınav haftamız.
Oğlum ne yapayım size?
Ne yapayım size mi?
Yani ne yapayım yani? Ne?
Yani ben burada TikTok sayfanın temsilci, temsilcisi olarak geliyorum. Bana bir tane dürüm yap. Şey yapıyorsun, dört yüz bine yaklaşıyorsun ya.
E oğlum her gün istiyorsun zaten bunu.
Her gün istemiyorum abi.
Artık ben de bıktım yani.
Bir haftadır evde sınav çalışıyorum abi ben.
Ya artık ben de bıktım ama şimdi.
E ne yapalım abi, Allah Allah. Hadi bir tane dürüm yap bize. Bak bu dürümü yaparsan dört yüz bine en kısa sürede ulaşacaksın. Ama bu dürümü yapman lazım. Bak öyle içimden totem geldi.
E tam ne zaman ulaşacağım ben dört yüz bine?
Abi ben dört yüz bine şu an ne kadarsın mesela?
üç yüz doksan bir bin.
bir bin mi? iki haftada üç haftada ulaşacaksın abi kesin.
Hayır abi, üç haftada ulaşacağız ben sana niye dürüm vereyim ki, zaten ulaşacağım.
Kesin abi. Bak bir tane dürüm yap ulaş. Bak vermezsen iki ayda üç ayda ulaşamayacaksın. Ben bunun garantisini veriyorum sana. Eğer ki yaparsan on dürüm parası veriyorum hadi. Ulaşır, ulaşırsan.
Bir hafta süre ver.
Bir hafta süre veriyorum. Tamam bir hafta. Hadi bakalım. Yoğurtlu do- Doritos'lu bu arada, haberin olsun.
Ya al da bir git oğlum işine bak ya.
Öyle öyle abi öyle. Öyle abi hadi. Hadi hadi öyle.
Ne yoğurtlusu yapacağım oğlum ya.
Yoğurtlu yapacaksın abi hadi.
Domates sosu mu kardeşim benim?
Olsun abi, bol olsun. Abim benim sağ olasın.
Afiyet olsun.
Yoğurdu koymadık ama olsun hadi gene iyi.
E oğlum bedava yiyorsun zaten.
Yoğurttan şey yaptın. Doğru diyorsun. Bir tane de ayran alabilir miyim?
Ama ben...
Bir tane ayran alıyorum Mehmet Bey. Hemen şuradan bir tane ayranımızı alalım. Baksana abi ya.
Bak takipçilerim de sıkıldı artık bundan.
Hop.
Ben de sıkıldım artık yani.
Takipçiler nasıl sıkıldı abi? Dürüm ayran alıyoruz. Totem yaptırıyoruz işte. Sevap getir uğur getiriyoruz ya.
Tamam da kardeşim bak, her zaman bedava bedava olmaz ki yani bu iş.
Yaparız abi biz, merak etme. O iş bende, merak etme. Ama sen dört yüz k olacaksın. Sen rahat ol.
Ne zaman olacağım dört yüz K?
Bir hafta, bir buçuk haftada olacaksın abi. Merak etme sen. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz abi. Hayırlı akşamlar.